<laughs> Kardeşim kayıt altındasın.
Bahadır abi oynuyordu.
Oğlum da bitti yani şimdi. Bahanen ne olur?
Kayıt altındasınız, kayıt.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kayıt mı altındayız? Duyuyorlar mı bizi?
Aynen duyuyorlar.
Hepsini ez ve geç.
Ne söylemek istersin?
Seviyorum.
Minyonlar doldu.
Star buradan şeye, insanlara.
Onları seviyorum ben.
Ha, onlar da seni seviyor.
<laughs> Arkadaşlar bugün Phoveus, Phoveus nasıl oynanır videosu çekiyor.
Erkan'ı vurmaya.
Değil mi Wassa?
Aynen. Phoveus nasıl oynanır? Phoveus'un çok da oynanacak bir yanı yok aslında. Ulti tuşuna oturmanız gerekiyor. Bu, bu karakteri Rakan bile oynadı yani zamanında.
Ama ben Rakan'la aynı ekipte bulunmuş bir adam ve seviyorum onu şimdi.
Ben de severim bu arada Rakan kardeşimle. Bir zamanlar kavga etmiştik ama sonra aramız düzeldi. Muhabbet ettik.
Oğlum karşı Erkan ormanı
Kendisine hayatında başarılar dilerim.
Kader, zayıflar için uydurulmuş bir kafestir.
Oo, Unlucky'ye bak sen, orman darlıyor. Gel lan buraya Unlucky. Bir daha görmeyeyim seni. Of, Unlucky.
Ama bu Vanman'ın bir, bir tık sanki bir tık rollenme oldu. Bir ilan milan falan bastı bana.
Unlucky'yi de alacağız diye minyon kaçırdık ya.
Mutlak güç,
Rakipler Erkan Nexus'u görünce ormanını basası geliyor.
Hayır. Hayır. Erkan abime laf niye söyledin?
Öldüm ya. Öldüm amına.
Ya ben de işte şunu çok yapıyor bu oyun ya. Nefret ediyorum bu oyundan ya.
Takıldı değil mi? Takıldı değil mi?
Evet. Ben de öleceğim bu arada burada neredeyse. Erkan Nexus dört olamadı. Lilion'un ormanlarını mı çaldı? Ne oldu anlamadım ki. İşin kötü tarafı ben de çok kötü kaldım ve Nolan dive atacak bana. <coughs> İkilinin X P'ni nasıl böldüm la?
Ben resetleyeyim mi?
Ben ikilinin yanından yürüdüm geçtim dümdüz lane'e giderken. Sanmıyorum, bana oradan X P gelmedi çünkü ben Rabi ile aynı leveldim. dört olamadım ya.
Olamayacağım mı Aralıksa?
Olamam, sen it. Sen dört ol, ben direkt kaplumbağaya gideyim, Q'mu atarım.
Ben sıkıldım kanka ya. Buraya yanlış ulti attım bu arada. Ben basmadım ultiye.
İyi, asistimi de aldım bedavadan. Ulan ne sıkıcı çar ya.
Erkan mavine bakacağım. Mavin duruyor hala.
korku, insanların kalplerinde uyuyan bir kurt.
Yalnız Erkan Nexus kayıt altındaydık. Bakacağım, göreceğiz. Bakalım çalmış mıyım o X P'yi yoksa yalan mı söylüyorsun? Göreceğiz.
Bence bir tık yalan.
<laughs> Ben bana da öyle gibi geliyor sanki.
Olsun, olsun. Erkan abim konuşsun, Erkan abim konuşsun.
Burada ipler benim elimde Astaros.
Benim.
Evet be, Efes'e içen kardeşime bak be.
Tigreal burada olduğunu bilir.
Eski faşa mainlerden. Rabi de gelmiş oraya, çıkın bir tur.
Evet, Tigreal de şu an burada. Tam tamına atıyorum ünlem. Hemen şurada.
Umutlarına kabus olacağım.
Oğlum ayakkabısı yoktu onun arkasında ya. Sonradan geldi.
Görkem abi iyisin abi.
Keşke beni bıraksalar da şurada önden farm alsam.
on saniye.
Ben mi iterim Efe kardeşim, gözün arkada kalmasın.
Yıkım, beni bütünleyen tek şey bu.
Saldırıyorum abi zaten, sıkıntı yok. Bakın süper.
Kaç kaç kaç.
Ulan Bahadır Kulakaç gelmeyince mi altın koridorundan oynayasınız tuttu? Adam sabahtan beri gold lane'e gelin, gold lane'e gelin diyor.
Bir, bir swap diyelim mi swap?
Korkuların bana yolumu gösterecek.
Swap, okey swap. Come.
Abi her maçta gold oynanmaz da.
Ben,
Come swap.
ama benim maçlarda gold oynamayınca ben var ya, ben ayrı bir yükseliyorum ha. Bir rahatlık seviyem var ya, çok rahat oluyorum ya.
<laughs> Öyle mi oluyorsun? Ya Allah aşkına Lilia beni sal ya.
Oğlum
Base atıp geleceğim lan.
bak şimdi o Lilia'ya neler yapacağım, sen sakin
Canım kalmadı.
Ama biri dışında hepsi onun kölesi olur.
ol. Bizim Erkan Nexus onları
Ana. Tifiye bak.
oynadı oraya. Yok Rabi sen burada.
Kaplumbağa gibi bir şey alabilir miyiz Tim?
Ben bu goldu yiyeceğim Rabi.
Erkan, Erkan Nexus'un kaplumbağa ile arası pek iyi değildir.
Bizim Görkem abi satma. Görkem abi. Görkem abi geldi. Yok abi gelmedi.
Karanlığın fısıldayan sesini duyabiliyor musun?
Şaka yap.
Kaçma.
Fark ettin mi?
Kibirli dondurma.
Bak dedi.
Vay, skill atmıyor abi kardeşim benim. Benim ulti çalıştıramamam için küçük bir bedel.
Gel de kanka gir bana da, niye girmiyorsun ya? Yeter ki bana gir, oyna bana.
Ne?
Bana oynamıyor ya. Oynasın gir, yeter ki girsin diyorum bana. Tamam. Bak burada Layliya kardeşimizin olduğunu tek ben biliyorum, evet.
Ben ses kapatabilir miyim?
Tabii ki de.
Evet evet kapatabilirsiniz. Star girdili çıktılı konuşmaya başladı zaten.
Dünya gibi bir yer beni hak ediyor.
Oyna bunlara. Gel buraya. Görkem abi.
Ultim dört saniye.
Tutun onu.
Keşke Görkem de sesli olsaydı ya, çok gülerdi.
Ama abi ama burada bana gerçekten farklı bir <clears throat> şey uygulandı.
Görkem Foya burada.
Şimdi küfür edemediğimiz için konuşamadım. Olsun.
Hadi hadi savaşırız orada. Gerçi siz zaten savaşıyorsunuz.
Bu bir aile kanalı değil mi Wassa?
Aynen şey.
Seni gördüm.
Kaçma. Kaçmayın. <coughs> Of ya.
Sonun olmayacak.
Yazık lan bana. Base'den daha yeni geldi o.
Zaten senin buna niye üzüldün ki yani?
Tekrar base attı.
Vaman ölmedi ki. Ben vurdum sadece.
Gebersin.
Base, base'e gitti ya tekrar, üzüldüm ya.
Ha, yani evet. Öyle hareketlerim vardır.
Sadakat, zayıfların sunabileceği tek şeydir.
Adamı base'den çıkmadan base'e geri yollarım.
Evet.
Bu arada e, bu videoyu atar mıyım bilmem ama atarsam abi niye Phoveus oynuyorsun diye soracak arkadaşlar olursa Erkan Nexus'un enteresan tercihlerinden ötürü olduğunu belirtmek isterim.
Yalnız bir tık Peki sana bir şey sorabilir miyim Vassa?
Efendim.
Öyle bir soru sormayacaklarına eminim.
Seni gördüm.
O yüzden sıkıntı yok.
Çal.
Hadi oyna oraya. Geldim tamam oyna oraya.
Ultiyi de bayağı spamladım da aslında.
Oynadım oynadım. Ha abi bunun ultisini alamadığınız sürece ben nasıl oynayayım buraya? Heh.
Kim, kimdi ki o? Kimin ultisini alamamışız biz?
Tigreal. Ben zannettim dört kişiye bir anda girdiniz. Ulti multi. Aa Erkan Nexus. Erkan Nexus vurdu ona.
Oo. Hadi onu da kestin, onu da kestin kanka. Base'e gir.
Beyz attı ama öldü ha.
Öldü bu arada. Aa Rabi ne yaptın Rabi ya? Kanka gider ben ol.
Bak bir şey diyeyim mi? Rabbi var ya. Onu istese yani öyle bir hareket oldu ki orada. İnanamazsın yani.
Sana bir şey diyeyim mi? Orada Rabi ben olsam böyle enik yakalar gibi ensesinden tutardım Nexus'u.
Nasıl tutardın kanka?
Enik enik yakalar gibi.
Kurtuluşun yok.
Niye bunu ulti attın ki?
Geldim.
Kim ben mi?
He.
Difi, ama Difi de burada. Ben gene öldüm.
Ben ona ben ona zaten ulti atıyordum.
Bu arada gene ulti attım ya.
Erkan Nexus kardeşim ona ulti açtırdığı için ben kesemedim onu.
Bizim A D C. Şimdi Erkan abi karşı taraf yıkıldı şu an. Ya abi ben bu maça niye Cloud aldım ki ya?
Karanlığın fısıldayan sesini duyabiliyor musun?
Ya bir şey soracağım. Irithel gerçekten kötü mü? Ha ben anlamadım. Irithel aldık mı ya?
O T P misin oğlum sen? Niye ya?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya.
Umutlarına
Irithel neden şu an güçsüz biliyor musun? O çara ilk item fırtına çıkmıyorlar. Bence fırtına çıkılması lazım.
Ya oğlum ben senin için fırtına da çıkarım ona. Varsa Irithel iki item de çıkayım kanka. Ne bileyim Irithel iki oynamıyorum ya. Ya ben bunu şey bir oyuna gene başlayayım böyle full. Full Cloud spamlayacağım. Ondan sonra göreceğiniz.
Burada birisi var ya.
O T P.
Aa Sekki kardeşim.
Abi işte ben O T sana göre Irithel de O T P'yim.
seni gördüm.
Bruno da O T P'yim. İşte aldırdım Brody de O T. Her, her türlü bir Cloud'da değiliz herhalde.
Seni gördüm.
Gel abi.
Gel gel bunları keselim ya.
Seni gördüm.
Allah aşkınıza.
Bak bak geri ulti attı bana.
Hadi Erkan Nexus kestin onu.
Korku, insanların kalplerinde uyuyan bir kurttur.
Birini kesersen diğerini de kesersin.
Umarım
Ölür zaten. Lilia dönüp vursa bir iki tane ölecek de.
Korkuların bana
Şaka mısın Lilia?
Biz bunların koçu değil miyiz?
Biz birinin ölmesini istiyoruz ha.
Doğru lan, biz bunların koçuyuz.
Erkan bana atamazsın Suf.
Aynen. Bir daha görmeyeyim Erkan Nexus. Sen kimsin de sur atıyorsun?
Aldım mı abi?
Tamam ama. Orada orada orada. Efe.
Ananı sikeyim, bu ne?
Efe kö, kö, kanka yanlış anlamadı, kör müsün?
Gözümü takmıyorum da. Görürdüm de onu da orada. Niye söylemedin ki orada olduğunu?
Kanka dedim ya zaten, dedim üst üste yürümeyin.
Bunlar Lord'a girdi. Star, Star koş Lord'a.
Buradayım.
Ultisi yok bu amının.
Ben varken alamaz bu arada. Ben bunu bozdum hatta. Geliyorum oraya. Oyna.
Ebesinin şeyine geldi multiyle.
Ben buna gireceğim, ulti atacak bana.
Neyse.
Ana bacı söveceğim buna. Beni bırak kanka, bak bana ulti atamaz.
Ben misillemeyi bastım bu arada. Misillemeyi ölür bunlara. Hiç acımam. Ulan.
Tamam bırak da abi, bırak bak. Erkan abi şu killeri. Ah.
Ya biterdi la.
Bir insan misilleme basarak maç kazandırır mı ya bir insan? Videonun başlığı Star Murre şaklabanlık yaparak sizi eğlendirmeye çalışıyor.
Niye öyle?
<laughs>
Allah Allah. on ikide mi alsak? Yok, on ikide falan almayacağız yani, direkt alalım. Bak zamanla gerek yok. Anne günün...
Şu arkadaşa vursana bir tane. Kesersin onu sen.
Kanka ne bileyim böyle <laughs> yapıcı oynayacağım.
Oğlum zaten hareket ederse ben keseceğim, etmezse sen keseceksin. Çok basit yani.
Oğlum what the, bu zeka nereden geliyor? İnanılmazsın ha. <laughs> Değişik bir adamsın ha. Allah Allah. Ya hadi ya.
Ben de tek atarım biliyor musunuz? Bak gelene tek atacağım.
Dünya gibi bir yer beni hak etmiyor.
<laughs> Harbiden felsefeden nasıl otuz yedi aldın ya?
Erkan abi.
Star Murre.
Tamam abi, Festival'den otuz yedi almış olabilirim. otuz yedi de almadım ya.
Kanka bunlar Karadeniz'i tarikattır bunlar amına koyayım. Normal değil mi?
Harbiden ya, şimdi adam gelecek Freud Freud bir şeyler anlatacak.
Sadakat, bulabileceğin tek şeydir.
Biz, bizimki diyecek en büyük Allah. Tabii alamaz.
En büyük Allah zaten ha. Yani ama Freud ne ya? Adam şey diyor bana işte Platon <laughs> tövbe tövbe. Allah Allah, Platon işte varlıktır falan filan dedi.
Keser miyim?
Öyle anladı. Dur. Aha aha iyisiniz. Ne oynadınız ya? Ama kanka ben doğa rüzgarım olduğunu sana biliyorsun da benim doğa rüzgarım olduğunu. Ha. Bilmene sevindim. Tamam bunlar da ölsün. Gel. Buraya gel. Al bunun ultisini.
Aa, ölüşüme bak. Gider ayak öldük bir de ya. Hadi bitirin, yemek yemeye gideceğim. Güzel bir maçtı. Star Murray'e videomuza konuk olduğu için teşekkür ediyoruz.
Evet. Teş- ben teşekkür ediyorum. Herkese görüşmek üzere. <clears throat>
Hasar tablosunu da göstereyim de öyle kapatayım. Efe Zeyçen M V P almış. Tebrik ediyorum. Ama maçı ben taşımışım anladığım kadarıyla.
Ama kule hasarına kule hasarıma
Aynen. Star, Star'ın kule hasarına bakın.
Görüşmek üzere. Acaba bu edebiyattan kaç aldı?
Öyle kapatayım. Hadi görüşürüz.
doksan altı.